Biliyorsunuz sizin öğretmeniniz benim. Benim adım ne? Şimdi ben buralara gelmeden önce sizin gibi böyle mini mini sıralarda ben de oturuyordum. Benim de bir öğretmenim vardı. Onun adı da Yaşar Karataş'tı. Bugün size, hatta ben bu okulda okudum. Binamız bu değildi ama sizin gibi bu sıralardan geçerek öğretmen oldum. Belki siz de büyüyeceksiniz, öğretmen olarak benim yanıma geleceksiniz. Ben de bugün size bir sürpriz yapmak istedim. Kendi ilkokul öğretmenimle sizi tanıştırmak istedim.
Olasın, sağ olasın. Sağ olasın, sağ olasın. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hepiniz de hoş geldiniz.
<laughs>
Evet, ha, fotoğraf çektirelim.
Benim öğretmenim Yaşar Karataş. Evet, çocukken hep öğretmen olmak istiyordum. Yani ama öğretmenimi kendi sınıfımda ağırlamak benim için gerçekten çok inanılmaz böyle duygu dolu bir an oldu şu anda. Emeği çok kendinde. Her zaman görüşüyoruz. Kendine, sizlerin önünde, öğrencilerimin önünde çok teşekkür ediyorum. Bana verdiği emeklerden dolayı. Beni öğretmen yapan öğretmenim diyorum.
Razı olsun. Benim 20 yılım bu okulda geçti. Evet, 20 yılım bu okulda geçti. Herkesten Allah razı olsun. Ben hiçbir velimden kırılmadım. Sadece bir velilerimden bir şey istemiştim. Eğer çocuğunuza kızmışsam sakın bunu kötü anlamayın. Bunu kötü anlamayın ya. Öğretmen kızar da belki bir tokat da vurur ya.
Öğrencilik anılarımdan çocuklara anlatmak istediğiniz, aklınızda kalan bir şey varsa duymak isterim yani.
Oğluma not verdiğim vakit Esra böyle bakardı. Fazla veriyor muyum diye oğluma. Evet, hiç unutma.
Hani emeğinize sağlık. Size şöyle küçük bir çiçek takdim etmek istiyorum.
Evet, evet, çok sağ olasın.
Şurada da notum da.
Teşekkür ederim. Evet, o evde okuyayım.
<laughs> Tamam.
Evde okuyayım.
Şöyle de
Evet, çok sağ olun. Herkesten Allah razı olsun.
küçük bir hediye hocam.
Evet, oldu. Çok çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Evet, oldu. Sağ olasın, sağ olasın.
Ayağınıza sağlık. İlkokul öğretmeniyim. Mesleğimi 15 yıldır icra ediyorum. Ve burası benim ilkokulum. Kendi ilkokulum, mezun olduğum ilkokulum. 96-97 yıllarında mezun oldum. Aslında öğretmenimiz burada oturuyor zaten. Kendisiyle sürekli irtibat halindeyim. Yani ilkokul hayatımda sonrasında hep böyle güzel anlarımızda hep yanımızdaydı. Hani derler ya, hani vefalı insan her zaman geri döner. Çünkü kalbinin bir parçası orada kalırmış denir. Benim de kalbim kendi ilkokulumda kaldı. Depremden sonra yıkılan ve tekrar yeniden inşa edilen ilkokulumda kadro boşalır boşalmaz hemen tayinimi bu okula istedim.
O gündür bugündür çocuklarımla burada okulda güzel anılar biriktirmek ve kendi anılarımı da tekrardan yaşamak için elimden gelen çabayı sarf ettim. Evet, gerçekten hani gözlerimiz dolu dolu, velilerim ağladı, ben gözlerim dolu dolu kendimi çok zor toparladım. Ama şöyle bir şey var, hani o samimiyet, o ortam, o şey insanı hani farklı yerlere götürdü, farklı ortamlara sevk etti, öyle diyeyim. Yani Öğretmenler Günü'nün de yani kendi öğretmenime vefa borcumu ödemem gereken en uygun tarihin de o gün olduğunu düşündüm. 24 Kasım olduğunu düşündüm. Velilerimle birlikte böyle güzel bir sürpriz hazırladık. Böyle duygu dolu anlar ortaya çıktı. Çok mutlu olduk. Hepimiz böyle onure olduk yani. Bu vesileyle de buradan üstümde emeği olan bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve bu zorlu koşullar altında mesleğini icra etmeye çalışan öğretmenlerimin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.